Bismillahirrahmanirrahim. Ey Türk gençliği! Ne haber? <laughs> Lütfen işimizi ciddi yapalım. Birinci vazifen, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nde çalışıp önce gelen talepleri almak. Dünya kadar gelen talepler Fatma, Sevginar, Beyhan tarafından Excel'e aktarılıp İlyas Aslan tarafından teker teker küfürle beraber kontrol edildikten sonra bir liste oluşturulup saha ekibi arkadaşlarına vermektir. Evet arkadaşlar, gençler, bu bizim en önemli vazifemizdir. Herkese koli vermek. <laughs> Koli, koli, koli diye ağlayanlara alın ulan kolinizi demektir. Birinci vazifemiz. İkinci vazifemiz yaşlı, hasta, engelli vatandaşlarımıza telefon açıp ağlayanlara hatır gönüllerini almaktır. Bu iki. Üçüncü vazifemiz sıcak yemek. Evinde yemek yapamayan teyze ve amcalara Kamil tarafından tespit yapıldıktan sonra sıcak yemek uygun görülüp Ramazan'da açlara sıcak yemek vermektir. <clears throat> Ey Türk istikbalinin evlatları, ey Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün fedaileri! İşte bu ahval ve şeriat içinde dahi vazifeni en iyi bir şekilde yerine getirmek boynunun borcudur. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.